Ondan sonra şu iki oyunda dediler ki 30 dakikada alt F4 atarsın. Aha atarım. Bitti mi? Burası bitti. Şuradan gideceğiz herhalde. Amına soktum. Vallahi vuracağım ya. Aptal gibi oynuyorum amına koyayım. İstemiyorum. Bağırma bugün, sakince bitir şu oyunu. Geç şu ikinci map'i Mert hadi. Hadi Mert. Hadi yarrağımın kafası hadi. Sarı saçını siktiğim hadi. Ne oluyor lan? Hop. Hop. Bu bala.